Şu şeyler var ya, sloganlar işte. Seveceğin işi yap, böylece hiçbir gün çalışmazsın. İşte seveceğin iş hangisi onu bul. Sana en uygun işi bul. Bu işi yapabiliyorum ya, bu iyi bir iş. İyi bir iş yani, mutsuz değilim. Daha iyi bir iş vardır belki. Yani olabilir. Ama bu da iyi. Ben buradan devam edeyim. İşte en iyisi bu mu? Şunu da yapabilirsin. Şunu da yapabilirsin. Bunu uygulamanın yolu sanki şey, biraz böyle nasıl desem, inat etmek gibi bir şey. Bu yarım saatte en çok hangisi fayda sağlar bana? O an onu tak.
Bugün
Başarı anksiyetesi üzerine konuşacağım. Yalnızca ben konuşmayacağım. Bir konuğumla beraber bu videoyu çekiyorum. Kendisi ismini vermek istemeyen bir konuk.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi gerektiği yerde soru cevap, gerektiği yerde yorum. Doğal bir akış içerisinde bu video olacak inşallah. Dünyevi başarılar aslında bu benim de çok strese, anksiyeteye sokan şeylerden biri. Zaten ben kendi sorunlarımdan ve çözümlerimden yola çıkarak videolar çekiyorum. Benim derdimi aslında veya işte bizim derdimizi, gördüğüm dertleri, yani çevremdeki olan şeyleri ve kendi öznel deneyimlerimi aktarmaya çalışıyorum. Bu da benim işte zaman zaman baş ettiğim, zaman zaman baş edemediğim bir problem, bir konsept yani. Şimdi bu başarı anksiyetesi dediğimiz şey ne demek istiyorum bundan? Önce bir tanım yapmak istiyorum. Yani öncelikle bu genelde dünyevi konseptlere dair, yani mevzulara dair bir başarmaktan bahsediyoruz buradan. Yani başarmak sadece çok para veya çok mal veya çok güzel bir kadın vesaire vesaire olmadığı için bizim anlayışımıza göre veya diğer başka inanışlarda da var. Başarı, ahiretteki başarı da bizim için oldukça önemli bir başarı. Yalnız biz onun için genelde anksiyeteye kapılmıyoruz. Değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
<laughs> Yani bizim anksiyeteye kapıldığımız başarı kıstası eskiden böyle pek değilmiş galiba. Yani bu Ortaçağ önceki ve Ortaçağ döneminde insanların bu İslam medeniyetinde daha çok öteki dünya anksiyeteleri varmış galiba. Ama şu an bizde o kadar yok. Şimdi yani bu dünyevi başarıları, dediğim gibi saydığım başarıları, okul başarısı, iş başarısı falan filan yakalamak için yani sürekli bir kaygı içerisinde olmaktan bahsediyorum. İşte bu mesela ne olabilir? Nasıl tezahür ediyor? Sen ideal bir şey seçmeye çalışıyorsun. Yani aslında eylemler var yaptığın, faaliyetler var, aktiviteler var. Atıyorum mesela.
Yani YouTube videosu çekmek veya işte akademik başarı veya başka bir şey olabilir. Herhangi başka bir şey. Evet, mesela ticarete atılıp çok başarılı olmak gibi gibi.
Evet. Yani bunların içinden en optimumu seçmeye çalışıyorum. Çalışıyoruz. Neden? Çünkü acayip seçenek çok fazla olduğu için yani iyi olan da yetmiyor, değil mi? Elimizde olan şeyin en iyisini seçmeye çalışıyoruz. Yani orada da bir mükemmeli arama durumu var. En optimumu seçelim. En az zaman kaybıyla en çok faydayı hangi işten alabiliriz? Hangi kitaptan alabiliriz? Hangi yemekten alabiliriz belki yani. Bunlar gidiyor mesela fiyat performans. Oysa baktığın zaman yani bugün 40-50 yaşındaki adamların Meslek sahibi adamların hangisi? Çok az bir kısmı böyle gerçekten bilinçli bir şekilde ya acaba ben bir kategori yapayım, kanıt karşı kanıt sunayım. İşte nedensellik içerisinde gayet akli bir şekilde böyle planlama yaparak 10 yıllık, 15 yıllık projeksiyon yaparak meslek seçeyim. Ona göre bölüm okuyayım. Yani böyle bir durum yok. Sizin mesela hani baktığınız zaman 50 yaşındaki, 40 yaşındaki adamlar.
Ya, yani çok haklısın. Şimdi bir de şu da var. Gerekler bazen şartlara göre insanlar tavır alıyor ama mesela kimse 10 yıl planlayıp ya börekçi olmayı planlamaz yani.
Evet.
Ama sonuç itibariyle para kazanmak amaçlı olarak bir ucundan bir giriyorlar. Sonrasını nereye götürürse kazanıyorlar sonuçta ya.
Nereye götürürse.
Risk almaktan kaçındığı için hareket kabiliyetlerini kaybediyorlar bence.
Evet. Yani şirkette çalışan bu muhasebeci olur, işte ne diyeyim insan kaynakları olur veya işte şef garson olur. Yani herhangi bir iş olarak düşünebilirsiniz. Bir sene çalışıyor, daha sonra başka bir işe girerse dediğin gibi bir orada bir batık bir maliyeti var. Yani artık buradan başladım. Bir daha bir 5 yıl sonra tekrar yeniden işte atıyorum senin 60 bin 70 bine çıktıysa maaşın gelirin yine 20 binden başlayacaksın bu sefer.
Evet.
Ona hiç girmiyor. 30 yıl öyle devam ediyor. İşin garibi gençler sanki böyle bize en uygun işte kendi şu şeyler var ya sloganlar işte seveceğin iş yap. Böylece hiçbir gün çalışmazsın. İşte seveceğin iş hangisi onu bul. Sana en uygun işi bul. Yani en uygun iş bir insan bir sürü şeyde kendisini iyi hissedebilir. Yani yüzlerce iş var. Bir tanesi mi bize en uygun? İşte o bir tanesi en uygun olduğunu düşündüğümüz için en uygun bir tane var, onu bulmalıyız. Böyle hepsini deniyorsun.
Evet.
Sıkıntı da geçirdiğin zaman aslında bir ay bir işe uğraşıyorsun. Mesela YouTube'a başlıyorum. Bir ay video atıyorum mesela. 2 ay geçiyor. Bakıyor izlenmiyor. Ya demek ki bu hani en uygun iş bu değil. Başka bir işe gireyim. Ona da bir ay ayırıyorum mesela. Baktım o da en uygunu değil. Başka bir işe. Böylece ne oluyor? 5-10 tane şeye bir yılda zaman ayırmışsın. Hiçbirinde bir şey elde edememişsin.
Hiçbir yere varamamışsın, evet. Halbuki birinden devam etmiş olsan.
Bu işi yapabiliyorum ya, bu iyi bir iş. İyi bir iş yani, mutsuz değilim. Daha iyi bir iş vardır belki. Ha, olabilir. Ama bu da iyi. Ben buradan devam edeyim gibi düşünce yok. Ekonomik adam. Ekonomideki. Piyasadaki kaynakla en fazla faydayı almaya çalışmak. Yani bütün hareketleri rasyonel ve en fazla faydayı almaya çalışıyor. Alabildiğini almaya çalışıyor. Aynı vakit ve enerjiyle.
Bu sürdürülebilir bir şey değil yani. Çünkü insanoğlu yani sadece iş için yaşamıyor ki. İşin dışında da bir hayat var ve onu unuttuğunda zaten o işten aldığı faydadan kendisi Ziyade yakınları fayda almış oluyor. Yani adam hayatı ıskalıyor aslında.
Evet evet.
Bunu düşünemiyor yani.
Yani en faydalı olanı, en iyisini böyle nasıl desem, en ideal, en optimum, yani sanki böyle hayatta yaşamımız mühendislik problemi çözmek gibi. Hani mühendislerin aslında temel konsepti şeydir bütün mühendisliklerde. Optimum şeyi bulmaktır. İşte optimum nokta.
Minimum maliyet, optimum fayda.
Ha işte yani sanki işimiz, gücümüz, işte eylemlerimiz, ya kitap okuyacaksın, değil mi? Şurada 20-30 tane kitap var. Birini al oku. Değil mi hani? Ama illa şey yapacaksın. Bu yarım saatte en çok hangisi fayda sağlar bana? Sonra o yarım saatte ne yapıyorsun? Hiçbir bok yapamamış oluyorsun.
Hangisi fayda sağlar diye düşünüyorsun.
Yani işte şimdi asıl bunun çözümü, yani ben bu YouTube işlerinde, videolarda sadece tespitten ziyade bir varsa eğer bulabildiğim çözüm, onu sunmaya çalışıyorum. Genellikle pratik şeyler sunmak istiyorum. Çünkü mesela uygulanabilir de olmasını istiyorum ve böyle problemlerin. Ya burada mesela aslında bu bir şey gibi, obsesyon gibi bir şey mesela. Nasıl desem? Senin yaşam ne diyorsun? Mindset'in, algoritman yani optimum bulmaya yönelik çalışıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Öyle bir şeyin var. Bunun çıkış noktası da yani optimum değil. İşte 10-10'u değil de 10'da 10'u değil de hani 8-10 da okey olsun bana dersen bunu uygulamanın yolu sanki şey biraz böyle nasıl desem inat etmek gibi bir şey. Yani umursamamak. Hani direkt ignore etmek. Mesela şöyle, tamam bu eylemin sonucu bu kitap mesela şu an yapabileceğim en iyi aktivite olmayabilir. En optimum mesela 250 tane aktivite yapabiliyorsam bu yarım saatte atıyorum. Bu belki de en iyisi olmayabilir. Ama bu iyi bir aktivite. Bunu canım istiyor. Faydalı olduğu da belli. Bunu yapacağım ve başka bir şey önemli değil. Yani buna mesela şey gibi bu. Mesela deneyimli, tecrübeli bir abi, kardeşim, birinin amcan bir şey söyler, dostun. Ya sen şeysindir böyle hani çok şüphelerin vardır. Ama ona güveniyorsundur. Bir bildiği vardır deyip şey yaparsın. Ben şu an bunu anlayamıyor olabilirim. Yapacağım. Yani bir bildiği vardır. Veya çok hocan mesela. Yani alimler olsun. Yani şunu şöyle yap der. Hoca o an sana anlatmıyor olabilir bunu. Ama sen onu yaparsın. Sonra bakarsın gerçekten öyle. Bu aktivitede de senin seçtiğin bir aktivite var diyelim. Bu genel de olabilir. Anlık da olabilir. Ben bunu seçtim. En iyisi bu mu? Şunu da yapabilirsin. Şunu da yapabilirsin. Bana düşünceler gelecek. O zaman diyeceğim ki ya ben yarım saat önce bunu seçtim. Veya YouTube. Ben YouTube'da içerik üretecektim. Şu an bana ne bileyim yüksek lisans yapmak atıyorum daha mantıklı gelebilir. Yani şu an onu düşünebilirim. Ama bu önemli değil. Yani bunun bir önemi yok şu an. Ben bunu seçmiştim. Bu şey olsa da saçma olsa da yani o zaman bana mantıklı geliyordu. Şu an duygusal bir an bu. Şu an bir zorlukla karşılaştım muhtemelen. Genelde şey oluyor. Zorluk gelince bu geliyor değil mi?
Evet.
Evet, geri adım atıyorsun aslında farkında olmadan. Ya bu noktada yani yaşam düsturu just do it olmalı çoğu zaman.
Evet.
Yani sadece yap.
Emperyalistlere yamanıyoruz.
Aynen yani. Aynen sadece çünkü düşündüğün zaman bazen karar veriyorsun ama sonradan zorluk çıkınca falan hani değiştirebiliyorsun.
Evet.
Öyle yapmayacaksın. Just do it. Önce o karar vermişsin. Bir kere onu bir yapıp bitireceksin. Çünkü o kararı boşuna almamışsındır. Yani illaki detaylı düşünmüşsündür ve bir çıkarımlarda bulunmuşsundur.
Ha evet işte.
Daha sonra onu belki yazılı olarak bir yere not almış olsan ve her şeyde açtığında tekrar neden o kararı aldığını okusan tekrar devam edersin aslında.
Ha
Yani beyin seni biraz kandırabiliyor çünkü.
evet.
Böyle böyle de tercih edilebilir.
İşte zorluk çıktığı zaman oluyor. Genelde de bu vazgeçtiğimiz şeyler, bu eylemler, kategoriler, işler, alanlar bize birileri tarafından bize atanmayan şeyler. Mesela okul 5 yıllık eğitim çoğu zaman yani çok defa öğrenciye zor gelir. Vize haftasında, final haftasında bir ders çalışıyorsundur yani biliyorsun o dersin senin bölümünle alakası yok. Mezun olunca da ona dair hiçbir şey çıkmayacak karşına. Ama senin o gece ona çalışman gerekiyordur. Aşırı mantıksız, hiçbir işlevi yok ama bunu öğrenmen gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliyorsun? Mesela nasıl çalışıyorsun? Çünkü zorlanıyorsun. Dış bir kaynaktan, dış bir aktörden.
Çünkü senin yaşantının, lafını böldüm pardon. Senin yaşantının bir parçası aslında o. Yani sadece sen değil, bütün habitatın, bütün çevren, ailen, dostların, eşin, dostun, ya herkes için o normal yani.
Hı hı.
Onu yapmalısın yani. Onu o an istemiyor olabilirsin ama fark etmiyor yani. Onu yapmalısın. Sana sıradan bir balığın suda yüzmesi gibi bir şey bu yani akvaryumun içinde. Reddedemeyeceğim bir hale getiriyorlar olayı.
Değil mi?
Hani her yer onunla kaynıyor.
Yani evet, dersler öyle mesela. Yoksa şimdiye kadar ben eğer ki bu bir şekilde benim hissettiğim bir zorunluluk olmasaydı 10. kez falan bırakışımdı. Hani çok ucuna falan girdim yani.
Ama emin ol birçok insan için böyle bu.
İşte. Evet. Yani işte çalışmak da öyle aslında. Lanet olası bir iş diyorsun. Tamam mı? Sövüyorsun, sayıyorsun. Ama günün sonunda ne yapacaksın? Yani dilenmeyeceğine göre kiranı da ödemen lazım. Yani çocuğun varsa şey yapman lazım. Sonuç olarak o zaman şey diyemiyorsun. Ya bu optimum iş mi?
<laughs> Sorumluluk.
Diyemiyorsun mesela. Bu optimum iş mevzusu aslında biraz da sanki aylak adamın işi. Ne diyorsun?
Aynen, aynen öyle.
Değil mi yani?
Kendi halinde yaşamın şeyleriyle, gerçekleriyle yüzleşmemiş. Muhtemelen de hali vakti yerinde insanların hali, şeyi, durumu.
Evet evet. Ya optimum bulmaya çalışmak değil mi?
Optimumu ararken kayboluyorlar ondan sonra.
Evet.
Çünkü o fazla rahatlık da aslında bir yerden sonra iyi gelmeyebiliyor.
Evet evet. Fazla rahatlık. Öyle yani optimum. Bir de bak şöyle son şu şöyle kapanışı yapmak istiyorum. Mesela şöyle düşünelim. Biz gerçekten iş konusunda olsun, Bir eş konusunda olsun. Bunlar hayattaki en önemli iki şey olabilir belki de. Şimdi bunlar aslında biz çalışıp kendi irademizle, aklımızı kullanarak, ne bileyim, kendi kudretimizle seçip ondan sonra o mutluluğu alıp 20 yıl önceye bakıp vay be çok iyi seçim yapmışım. Aklımı iyi kullanmışım. Şu an mutluyum. Bu iki konsepte mesela. Öyle olmuyor. Yani genelde birisi bir yönlendirme yapmış oluyor. Mesela atıyorum babası oğlum işte şu bölüm iyi. Bak falancanın oğlu da girdi dükkan açtı. Muhasebe dükkanı, maliye, muhasebeci dükkanı. Şu kadar da para kazanıyor. Şuraya gir, öğretmenlik oku mesela. O belki de babanın çocuğuna söylediği şey o anlık hani böyle bir an aklına gelen bir şey, tamam mı?
Aynen.
Çocuk da böyle garip, hani bildiği bir şey yok. Yazıyor. Gidiyor öğretmenliğe. Girdi, zaten önünde seçeneği yok. Hani başka bir şey de bilmiyor zaten. Hani mesela şu an biz neden böyle hissediyoruz? Çünkü görüyoruz başka şeyleri. Adam yani işte nerede diyeyim sana? Aksu'da. Aksu Öğretmen Lisesi. Mesela babamın okudu okul. Orada Aksu'da zaten bir olay yok yani 1990'da. Hani bir şey yok yani orada. Hani öğretmen okuyorsan öğretmen oluyorsun. Sonra da zaten maaşı alınca hani kim yani devlet memurluğunun o şeyini, garanti maaşını bırakıp da ben bir işe atılacağım diyecek.
Yani.
%1. Oradan devam ediyorsun. Sonra işte o iş hayatında öğretmenken tanıştığın mesela bir kadın, evleniyorsun. 20 yıl geçiyor. Sonra nasıl oluyor mesela geri dönünce bakınca? O babanın o an hissettiği bir duygudan dolayı sen o hayatı yaşıyor oluyorsun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani bu burada aslında nasip bu. Yani bu olay şimdi kader olayı, yani kader seni örüyor aslında hayatını.
Peki random mu kader mi sence? Yani
İşte randomiyeti yani rastlantısallığı kaderin içine dahil ediyorum ben.
Yani şöyle hani evleneceği kadını seçiyor.
İşte.
Evleneceği kadını seçtikten sonra da milyonlarca rakibinin arasından sen en önde koşuyorsun ve sen oluyorsun.
Ha evet.
Yani hani çok enteresan değil mi şey?
Ha, evet. İşte bunu akıl ermesi güç. Ama şey diyeceğim yani sonuç olarak böyle çok da böyle önemli kararlarda kendi çabanızla en iyisini seçeceğinizi zannetmeyin yani.
Elbette.
Yani kendi çabanızla en iyisini seçme ihtimaliniz bayağı bir düşük. <laughs> Hani şöyle söyleyeyim, bayağı bir düşük yani. Biraz da aslında teslim olmak lazım. Bu teslim olmak şey demek değil. Hani kafayı, aklı kiraya vermek değil yani. Hani sen bir şeyler yapıyorsun, bakıyorsun ki çok zor bir karar var. Biraz böyle kalbinden bir şey geçiyor. Hani aklında da böyle cebelleşme var. O an onu tak. Hani yapıştıracaksın.
Ön sezi denilen şey.
Değil mi? Ha.
Aynen.
Öyle yani. Çok böyle kafayı aratmamak lazım. Kafayı aratınca kafa gidiyor çünkü. Bu kadar olsun. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.